Evet, uçak oyunlarına hoş geldiniz. Haydi bismillah.
Bugün origami uçak yapıyoruz. İlk kağıt uçağı yapmayı kimden öğrendiğinizi hatırlıyor musunuz? Ben babamdan öğrenmiştim. Adım adım nasıl yapıldığını bana göstermişti. Sana iyi bir haberim var. Uçak yapmayı biliyorsan sen de kodluyorsun. Yaptığımız uçaklarla bir iniş pisti, bir hedef alanı veya bir hedef tahtası hazırlayarak ailecek eğlenip oynayabileceğimiz bir oyun tasarlayabiliriz. Uçak algoritmamızı uygulamak için dikdörtgen kağıtlar kullanıyoruz. İstediğimiz renkte kağıdımızı seçip uygulamamıza başlıyoruz. Kağıdımızın uzun olan iki kenarını üst üste getirerek katlıyoruz. Kat izini oluşturduktan sonra kağıdımızı tekrar açıyoruz. Kağıdımızın sağ üst yarısını oluşturduğumuz kat izinin üzerine getirerek katlıyoruz. Aynı işlemi sol yarı içinde tekrarlıyoruz. Şimdi oluşan üçgen kısımdaki katlı kenarı oluşturduğumuz kat izinin üzerine getirerek katlıyoruz. Sol taraftaki katlı kenarı kat izinin üzerine getirerek katlıyoruz. Oluşan şeklin sivri ucunu kağıtların birleştiği noktaya getiriyoruz ve burayı yine katlıyoruz. Bu kısımda kağıt biraz kalınlaştığı için katlamak zor oluyor. O yüzden isterseniz bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Kağıdımızı ters çeviriyoruz. Kağıdımızı ters çevirdikten sonra kanat olacak iki ucu üst üste getirip tam ortadan kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Kağıt biraz kalınlaştığı için işlemi biraz daha dikkatli yapmak gerekiyor. Kağıdımızda üçgen olan kısımları gövde oluşturacak kısmın üstüne getirerek katlıyoruz.
Aynı işlemi diğer kanat için de uyguluyoruz. Birinci uçağımızın algoritmasını uyguladık ve uçağımız hazır. Şimdi ikinci algoritmamıza geçiyorum. Bu algoritmamızda da yine dikdörtgen kağıt kullanıyoruz. Kağıdımızın iki uzun kenarını üst üste getirerek katlıyoruz. Yine kat izi oluşturup açtık. Kağıdımızın sağ üst yarısında kalan kısmı oluşturduğumuz kat izinin üzerine getiriyoruz, katlıyoruz. Aynı işlemi sol üst kenar için de tekrarlıyoruz. Kağıdın köşelerinin birleştiği orta kısımdan bir parmak kadar içeriye kaydırıp kağıdımızı katlıyoruz. Zarfa benzer bir şekil oluştu şimdi önümüzde. Kağıdımızın sağ üst yarısını daha önceden oluşturmuş olduğumuz kat izinin üzerine getirerek katlıyoruz. Aynı işlemi sol üst yarı içinde tekrarlıyoruz. Bu işlemi tamamladıktan sonra yine üstteki iki köşenin birleştiği noktada küçücük bir üçgen parça kaldı. Bunu oluşturduğumuz yeni üçgenin üzerine doğru katlıyoruz. Bu o kısmın açılmasına engel olacak. Kağıdımızı ters çeviriyoruz ve kanat olacak kısımları üst üste getirerek katlıyoruz. Şimdi ortaya çıkan soldaki sivri köşeyi referans kabul ederek üçgen kısmı ilk oluşturduğumuz kat izinin olduğu hizaya getirip katlıyoruz. Aynı işlemi ters çevirerek tekrar uyguluyoruz. Algoritmamız tamamlandı. Uçağımız hazır. Sizler için birkaç tane daha uçak yapım algoritması oluşturdum. Bunları açıklamalar kısmına ekliyorum. Bu algoritmaları kullanarak istediğiniz uçaktan istediğiniz kadar yaparak uçak filonuzu kurun. Haydi bakalım, hangi takım kazanacak?